Merhaba arkadaşlar, benim adım Beren ve ben bu YouTube kanalda size ticaret hakkında faydalı bilgileri gösteriyorum. Ve bu işte nasıl para kazanılır? Benim Telegram'daki de kanalım var. Ben sizi orada yirmi dört saat bekliyorum. Siz oraya gelin, bana soru sorun. Biz sizinle orada iş yapabiliriz, konuşabiliriz. Ve sanırım şimdi başlamaya hazırız. Erkekler ve kızlar, bugün Bollinger bantları ve demarker gibi göstergelerin kombinasyonu ile yani başlayanlar için para kazanmanın en karlı yollarından birini gösterme, göstermenizi istiyorum. Bildiğiniz gibi Bollinger bantları gerçekten çok eski bir göstergedir ve doğru şekilde nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz, gerçekten çok karlı. Demarker gerçekten Bollinger bantları, bantları kadar eski değil ama işimizde de gerçekten faydalıdır. Öyleyse ilk döviz çiftimize gidelim. Tüm grafiği, tüm görünümü, son saatlerde neler olduğunu görmek istiyorum. Görüyorsunuz gibi çok say sayıda dalgada ve grafikte demarker bize aş, aşırı alım alanında aşırı satım olduğunu gösteriyor. Öyleyse yakınlaştıralım ve bu durumda demarkerin gerçekten koridorun ortasında olduğunu görelim. Öyleyse o zaman yatırım kutumuza gidelim. Sanırım hepsi içerisiyle başlayacağız ve hemen satış opsiyonu ile gidelim. Çocuklar, Bollinger bantları ve demarker sayesinde büyük meblağımızda gidiyoruz. Görüyorsunuz, gördüğünüz gibi biraz daha yükseğe giden düşük hız adımızdan kar elde ediyoruz. Ama zamanımızı alıp karımızı elde ediyoruz. Yani çocuklar, ikinci para oranımıza, oranımıza gidelim. Tüm para birimi oranının en büyük ödeme yüzdesi seçtim. Çünkü bildiğiniz gibi en büyük döviz oranına sahip olduğumuzda en büyük meblağını elde edersiniz. Yani bu durumda demarkerinin otuz seviyesine dokunduğunu ve görüyorsunuz gibi Bollinger bantlarının da düştüğü görüyorum. Ama kim bilir, kim bilir. Çünkü görüyorsunuz gibi demarker bize çizginin biraz daha yükseğe gittiğini gösteriyor. Ama yine de emin değilim. Öyleyse hesabımda yerli dolar olan yatırım kutumuza gidelim ve hemen şimdi alım seçeneğine, seçeneğine gidelim. Beyler, görüyorsunuz gibi ticaret kurallarını işe arıyor. Çünkü aşırı, aşırı satım alanından sonra fiyat yükseliyor. Ve görüyorsunuz gibi Bollinger bantları ve demarker bize bunu gerçekten net bir şekilde gösterdi. Öyleyse üçüncü para oranına gidelim ve bu durumda da paramızı tekrar kazanalım. Gördüğünüz gibi bu durumda tam Burada boğa hareketleri var. Ancak tüm grafiği görürsek boğa hareketlerinin de olduğunu görüyoruz. Çünkü tüm tarihi, tüm grafiği görmek ve bundan sonra hangi hareketi yapmanız gerektiğini bilmek önemlidir. Yani yakınlaştırırsak demarkerin yetmiş seviyesine gittiğini görüyoruz ve biliyorsunuz bence devam etmek ve yatırımımızı kaçırmamak, kaçırmamak ve otuz dokuz dolara vakit kaybetmek ve şu anda alım opsiyonuna geçmek için doğru zaman. Burada gördüğünüz gibi Bollinger bantları ve demarker yani başlayanlar için iyi bir kombinasyon. Çünkü yatırıma geç-, geçerken kolay gittiği düşünüyorsunuz. Çünkü gördüğünüz gibi Bollinger bantları yükseliyor ve demarker bize aşırı alım alanında olduğunu gösteriyor. Yani doğru zaman doğru hareketti. Ve birinci para oranına gidelim ve ondan da para kazanalım. Gördüğüm kadarıyla son on dakika küçük dalgalar olduğunu görüyorum ve düşüş hareketlerini de kaçırdık. Ama sorun değil. Demarker yüksel, yükseldiğine de durumdan bile karımızı kazandığımızı düşünüyorum. Ama aynı zamanda koridorda ve, ve çocuklar bir sonraki hamlemi yapmak için yatırımımı değiştirmem gerekiyor. Tabii ki sanırım yetmiş dolarla ve şu anda satış opsiyonuyla devam ediyorum. Bakın, ana noktalarından biri Doji Mumun bize fiyatın tersine çevriliştiğini göstermişti. Ve demarkerinin kendi koridoruna kal kalması. Bu yüzden bence bu doğru hamleydi. Tabii ki doğru hamleydi. Ve bir sonraki para oranına geçelim. Evet, Avustralya doları ve Japon yeni. Genel olarak düşüş hareketleri gibi olduğunu görüyorsunuz. Ancak son on mum çubuğumuzda fiyatın yükselmek istediğini görüyoruz. Ama kim bilir, kim bilir. Demarker bize çizginin yetmiş seviyesine gittiğini gösteriyor ancak ulaşmıyor. Öyleyse yüz dokuz dolarlık yatırım kutumuza gidelim. Hesabımızda dört dolar bırakacağız ve hemen şimdi put opsiyonuyla gidelim. Evet, karlıyım. Kısa adımlarla yatırımımıza gidiyoruz ve daha fazla para kazanıyoruz. Yani beyler, gördüğünüz gibi sadece zaman yönetimini, para yönetimi ve tabii ki göstergelere ve nasıl çalıştıkları hakkında biraz gerçekleri bilmeniz ve sadece ticaret yapmanız ve elbette pes etmeniz gerekiyor. Öyleyse ilk para oranına gidelim.
Strese çok dirençli olmanız, çünkü ticaret devam ederken büyük sinyallerle sahip olmanız ve beklemeniz ve elbette haklı olduğunuzu ummanız gerekiyor ve göstergeler şu anda olduğunu gibi doğru kararınızda size yardımcı olacaktır. Çünkü Bollinger bantları biraz daha aşağı gidiyor ve demarker gidiyor. Yani çizgisi biraz daha yükseğe gidiyor. Yani otuz seviyesinden biraz daha fazla um, görürsünüz. Çizgisi biraz daha yükseğe gidiyor. Yani bence yatırımımıza gidip iki yüz elli dolarla uh, gitmeliyiz. Yani beyler, sanırım hemen arama seçeneğine gitmemiz gerekiyor. Yani beyler, gördüğünüz gibi demarker bize fiyatın um, artacağını gösterdi ve gördüğünüz gibi bazen bir gösterge yeterlidir. Bu durumda sadece demarker ile gittiğim ve iki karımı kazandım. Bu yüzden bu durumdan ayrılıp daha karlı giriş noktaları ve ikinci para oranına geçmek için biraz beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Demarker'deki çizginin aşırı alım bölgesinde olduğunu ve arada Bollinger bantlarının yükseldiğini görüyorum. Ve beyler, sanırım başka seçeceğimiz yok ve dört yüz altmış dolarla yatırım kutumuza gidiyoruz. Sadece sekiz dolar bırakacağız ve tüm grafiği tekrar görelim. Çünkü ticaretteki en önemli şeylerden biri son saatlerde ne olduğunu bilmek ve şu anda satış opsiyonuna gidelim. Yani fiyatın tersine dönmesi oldu. Gördüğünüz gibi destek çizgisi bu yani dibiyle daha belirgin hale geliyor gibi görünüyor ve bunu bilmeyi başardım. Ve tabii ki bu durumda da iyi meblağımı kazanıyorum. Yani beyler, yüzde seksen beş ödemeyle bir sonraki para birimi oranına gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şamdanlar Bollinger bantlarının koridorunda ve yeşil çizgiye dokunuyor ve demarker aşırı alım alanında. Ama gördüğümüz gibi hat tekrar koridora gitmek istiyor. Ama sonra ne olacağını kim bilebilir? Öyleyse yatırım kutumuza gidelim ve sonra tüm durumda da ne alacağımızı izleyeceğiz. Yatırımımıza sekiz yüz yetmiş dolar. Grafiğin tamamını görmek istiyorum. Yani evet, sanırım şu anda arama seçeneğine gidelim.
Beyler, gördüğünüz gibi haklıydım. Çünkü demarker bize çizginin aşırı alım alanı olduğunu ve Bollinger bantlarının yükseldiğini ve şamdalarının başladığını, yeşil çizgiye dokunduğunu ve ayrıca koridorda olduk, olduklarını gösterdi. Bu da fiyatların en yüksek seviyeyle birlikte gittiğini gördüğünde düşüşe dikkat etmemiz gerektiğini olmanına geliyor. Yani doğru karar, doğru zaman, doğru hamleydi. Sanırım bir sonraki döviz oranına gidiyoruz. Çünkü daha fazla para istiyorum. Bu um, çılgın çocuklar, çünkü on bir dolardan zaten bir bine um, ulaştım ve bu durumda durmak istemiyorum. Daha fazlasını istiyorum. Yani her şeyden önce yatırımıma gitmemin gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bir bin dolar ile ve durumdan um, bakıldığında demarkenin koridorun ortasında olduğunu ve Bollinger bantlarının gerçekten kaotik bir durumda olduğunu görüyorum. Çünkü çok fazla mini dalga var. Bu yüzden şu anda satış opsiyonuna gitmemen gerektiğini düşünüyorum. Havalı çocuklar, gördüğünüz gibi haklıydım. Son saatlerde neler olup bittiği bilmeniz gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi mini dalgalar olduğunu söyledim ve biz sadece düşünürüz ve doğru karara veriyoruz. Sanırım buna, buna bir gün diyeceğim. Ve bu gerçekten çılgınca çocuklar, on birden iki bine kadar. Evet arkadaşlar, bugün biz sizinle çok para kazandık ama sanırım yeter. Ve ben sizi benim Telegram kanalımda bekliyorum. Bunu unutmayın. Ve sanırım sonraki videolarda görüşmek üzere. Güle güle.